Ekonomi dünyası tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Ayvalık'tan devam ediyor efendim. Yanımızda Ayvalık bölgesinde özellikle yapı ve mühendislik deyince akla gelen ilk isimlerden birini siz değerli izleyicilerimiz için ziyaret ettik. Bayram Kaya. Öncelikle merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de programımıza hoş geldiniz. Aynı zamanda bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için Ayvalık'ta.
Öncelikle yapı ve mühendislik tabii ki her bölgede sıkça karşılaştığımız sektörlerden bir tanesi ama tabii sektörle ilgili bilgi de alacağız sizlerden ama ben öncelikle sizleri tanımak isterim. Bayram Kaya kimdir, ne zamandan beri sektördedir? Bunlardan bahsedelim. Daha sonra da işimizle alakalı püf noktaları buradan bahsedeceğiz zaten.
Ben Ayvalık'ta Ağrılıyım aslen ben. Yani 25 yıldır falan Ayvalık'tayız. Yani burada büyüdüm neredeyse.
Neredeyse aslında şöyle söyleyeyim, yerlisi olmuşsunuz diyebiliriz.
Evet. Neredeyse Ayvalık'ın yerlisi olduk.
Eğitim hayatınızdan biraz başlayalım.
9 Eylül mezunuyum, İnşaat Mühendisliği bölümü. 2015 yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra birkaç yerde çalıştık.
Hı hı.
Ondan sonra buraya gelip Ayvalık'ta çalışmanın daha uygun olduğunu düşündüm. Ve burada evet şu anda kendi işimizi yapıyoruz.
Şu an zaten kendi işinizi yapıyorsunuz. Peki yapı ve mühendislik deyince inşaat sektörü biliyorsunuz çok geniş bir havuz. Siz bu havuzun, bu pazarın tam olarak neresinde yer alıyorsunuz? Burada verdiğiniz hizmetler neler? Kimler sizlerden hizmet alıyor? Ne gibi hizmetler, ne gibi projelere imza atıyorsunuz? Biraz bunları sizlerden dinlemek isteriz.
Biz genelde ilk aşamada proje işte başladık.
Hı hı.
Yani bu insanlar bize gelir işte ben buraya şöyle bir proje yapmak istiyorum diye bize söyler.
Genelde bu projeler, çok özür diliyorum.
Onların vizyonunu genelde bu projeler işte konut oluyor ya da turistik yerler oluyor, villalar oluyor, yani apartmanlar oluyor. Değişiyor yani. Bizim projelerimizin aslında bir sınırı yok yani. Mühendislik yapı olarak dediğimiz her şey bir proje aşamasına gidiyor. Bu da bizim konumuz oluyor ve önce bize danışıyorlar. Biz ne gerekiyorsa onlara söylüyoruz. Yapılması gereken şeyleri söylüyoruz. Çizimlerimizi falan yapıp onlara gösteriyoruz. Beğendikleri zaman ilerliyoruz işte ruhsat alıp devam ediyoruz.
Peki süreç projelendirmeden sonra nasıl bir süreç bekliyor müşteriyi, izleyiciyi nasıl bir süreç bekliyor? O projelendirme aşaması nasıl bir aşama? O aşamadan sonraki izlediğiniz yollar genelde neler oluyor?
Projelendirmeden sonra genelde yapıma geçiliyor. Yani burada bizim kendi yaptığımız projeler oluyor. Bir de müteahhitlerin yaptığı projeler oluyor. Hani orada aslında biz onlara ne kadar güzel bir şey sunmuşsak onların işi de o aşamada o kadar kolay oluyor. Satışında olsun, yapımında olsun yani her şeyde bizim onlara sunduğumuz şey kadar onların işi kolaylaşıyor. Yani
Peki genelde sizlerden müşterilerinizin beklentileri neler oluyor proje esnasında ve yapı esnasında?
Öncelikle proje esnasında güzel bir proje sunmamızı, hani güzel bir proje hazırlamamızı, o da hani bizim ekip evet görsel bir sunum oluyor, taslak çalışmalarımız oluyor.
Görsel bir sunum.
İşte bunları hepsini onlara sunup ve mal sahiplerine sunup herkesin beğeneceği bir çalışma istiyorlar bizden. Yani biz de bunun için zaten ekipçe çalışıyoruz ve onların,
Nasıl bir ekipten oluşuyorsunuz?
bizim ekibimiz 5 kişilik bir ekibimiz var ofiste. Bir de ofis dışında bizim yardımcı olarak çalıştığımız insanlar da var.
Hı hı.
Fason olarak çalıştıklarımız da var. Burada işte mimari çizimleri, statik çizimleri, hepsini render, 3 boyut çizimlerini falan yapıyoruz. Onlara sunuyoruz. Beğendikleri zaman biz ondan sonra o aşamada ilerliyoruz yani.
Peki fuarlara gidiyor musunuz?
Tabii tabii fuarlara gidiyoruz yani çünkü bizim alanımız yani yani biz kendimizi ne kadar çok geliştirirsek insanlara o kadar iyi bir hizmet veriyoruz. Onlar da o kadar iyi bir iş yapıyor. Yani bunlar zincirleme giden şeyler yani.
Peki sektörünüz teknolojiyle ya da diğer bağlantılarla senkron bir şekilde mi çalışıyor ya da takip etmeniz gereken bir moda var mı? Mesela örnek veriyorum, bir modacı bir İtalyan modasını ya da Fransız modasını takip etmekte, işte kreasyonları takip etmekte. Sizin aynı probleminiz, hatta sıkıntı diyebilirim. Aynı sıkıntınız var mı? Çünkü gerçekten takip zor. Bir yandan müşteri, bir yandan bu takip. Senkron çalıştığınız alanlar var mı? Örneğin teknoloji gibi.
Tabii tabii teknoloji zaten bizim programlarımızın birebir merkezinde yani. Hani biz yaptığımız bu ya mesela statik projeleri çözdüğümüzde aldığımız programlar, yani mimari proje çizdiğimizde, 3 boyut çizdiğimizde bunlar hep teknolojiyle birebir böyle gelişen şeyler yani.
Hangi aşamada?
Bir ara bir bakıyorsunuz hani dış model görüntüleme çıkıyor. 5 yıl önce böyle bir şey yoktu.
Evet.
Şimdi insanlar binanın içine girip daha oluşmayan bir binanın içine girip dolaşabiliyorlar yani odası nasıl, salonu nasıl, bunu hepsini görebiliyor yani. Teknoloji bizim tam işimizin merkezinde aslında hani olmazsa olmazımız.
Peki şunu sormak istiyorum. Sektörünüzde güven nasıl sağlanıyor?
Güven biraz yani işimizi iyi yaptıktan sonra çevre zaten bunu biliyor. Yani büyük olsun küçük olsun herkes zaten bunu birbirine söylüyor ve görsellerimiz çıkıyor, inşaatlarımız çıkıyor. Bu inşaatı kim yaptı denildiği zaman gösteriliyor. Bu da zaten ister istemez bize bir referans oluyor. Yani
Hem referans hem de gerçekten kulaktan reklam gerçekten.
aynen, aynen öyle. Yani bizim reklamımızı aslında vatandaşlar kendileri yapar. Yani memnun olan insanlar, müteahhitler kendileri yapar. Yani biz ne kadar kaliteli yaparsak o kadar reklamımız yapılmış oluyor yani.
Peki şunu sormak istiyorum. İşinizde zaman ne kadar önemli?
Yani çok önemli. Çünkü çok büyük yatırımlar yapılıyor. Yani bizim bir iş oluyor. En ufak işimizde zaten minimum 1 milyon, 2 milyon yatırım yapılıyor. Ve bu yatırımlarını belli bir kazanca dönüştürmek istiyorlar insanlar. Burada en ufak bir zaman aksaklığı olduğu zaman, bir şey sıkıntı olduğu zaman onların yatırımları geri planda kalmış oluyor. Yani bizim işimiz için zaman çok önemli ama tabii bu kurumların da yaptığı çalışmalarla da alakalı. Bazı kurumlar iyi çalışmıyor, bazı kurumlar iyi çalışıyor. Yani bizim birebir bağlantımız aslında kurumlarla da yani. Yani bir kurum çok iyi çalışmazsa biz istesek de istemesek de hep geri planda kalıyoruz yani. Gecikiyoruz yani. Bu biraz da onlarla alakalı olan bir şey.
Peki gelelim kadronuza efendim. Burada Prizma olarak nasıl bir ekip var? Background'da, mutfakta burada neler pişiyor? Biraz bunu da alalım sizlerden.
Prizma olarak ön planda ben duruyorum ama arka planda iki tane inşaat, evet.
Zaten marka yüzümüz olarak burada Bayram Bey'i seçtik ama aynı zamanda işletme sahibimiz kendisi.
Aynen ama bizim mutfağımızda da çok görünmeyen bir sürü insan var yani. Hani iki tane inşaat mühendisimiz var, iki tane teknikerimiz var, bir tane mimarımız var. Yani bunlar görünmeyen, arka planda oldukları için görünmüyorlar.
Asıl mutfaktaki aşçılarımıza diyebiliriz gerçekten.
Evet, evet.
Emekleri de çok büyük efendim Prizma üzerinde.
Aynen öyle.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi geçmişten gelen bir yolculuğunuz var bugüne kadar. Sizleri ziyaret ettik. İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir efendim?
Yani biz bu zamana kadar hedeflerimizi yavaş yavaş gerçekleştirerek bu konuma geldik. Ama tabii bu hedefimizin bittiği anlamına gelmiyor. Yani bizim ileride daha büyük, hani bu yaptığımız alanda ve farklı alanlarda daha büyük bir hizmet vermek için büyümek istiyoruz yani. Yavaş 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 hani sağlam adımlarla büyüme gibi bir hedefimiz var yani.
Önümüzdeki senelerde o zaman izleyicilerimiz takipte kalsınlar diyoruz. Özellikle Balıkesir Ayvalık efendim. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizlere zaman ayırdığınız için. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Bayram Kaya röportajımızda bizlere eşlik etti efendim. Yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Nerede? Sürpriz olsun. İzliyoruz.